Daha çocukken babasını, ilk gençliğinde annesini kaybetti. İkiziyle birlikte 24 yaşına kadar gelmişti ki 3 hafta önce de canının bir parçasını trafik terörüne kurban verdi. Tüm ailesini yitirip bu hayatta bir başına kalan genç kadın ikizinin emaneti kediye sarılarak acısını yaşıyor, ayakta kalmaya çalışıyor.
Hep her anımız beraberdi zaten. 4 yaşında babamı, 15 yaşında annemi kaybettim. Ama bu sefer hem annemi hem babamı hem de kardeşimi kaybettim.
4 kişilik çekirdek aileden geride bir tek o kaldı. Çocuk yaşta babasını, ergenlikte annesini kaybetmişti. 3 hafta önce tek dayanağı olan ikizi de öldü.
Bana kalan en güzel hediye diye bahsediyordum. Ben inanmıyorum şu an. Yani hala inanmıyorum. Aklım almıyor onun benim yanımda olmadığı.
24 yaşındaki ikizler Gizem ve Sinem Soylu hayata birlikte tutunmuşlardı. Üniversite okumuş, iş hayatına atılmıştı ikisi de. İkizlerden Gizem'i trafik kazası hayattan kopardı. Çalıştığı hastaneye giderken belediye otobüsü çarptı.
Gizem'e çarpmadan önce telefonu bacak arasına koyup sağa sola bakıp direkt Gizem'e çarpıyor. Telefonla oynamasaydı şu an benim kardeşim yanımda olacaktı.
Tutuklanan 45 yaşındaki sürücünün 2 yıldan 10 yıla kadar hapsi isteniyor.
Ama alabileceği en yüksek cezanın almasını istiyorum. O da 30 gün içeride kalıp çıkmamalı yani.
Tüm ailesini kaybeden Sinem, kardeşinin emaneti kedisine gözü gibi bakıyor. Tek kaldığı evde hatıralarını yaşatıyor.
Çok zorlanıyorum. Yarın doğum günümüz. O bana <laughs> hediyesini daha 6 Kasım'da aldı bu kazadan önce. Ben ona hediye olarak ne götüreyim? Bilmiyorum.